Fetih günüydü. Bir adam Resulullah'ın yanına yaklaştı. Korkudan, heyecandan titriyordu. Resulullah da gördü adamın bu halini ve dönüp seslendi. Titremene lüzum yok. Ben kral değilim. Ve ardından dedi ki Kureyşli,
Mikro, mikro iktidarı patlatan, parçalayan bir şeyle
evet.
Çok.
başlıyor değil mi? Hep derdini çektiğimiz, söylediğimiz şeyler yani.
Ve ardından dedi ki Kureyşli kuru et yiyen bir kadının oğluyum ben. Bu hadisi her okuyuşumda sarsılırım. Düşünün, Mekke'yi Mekke'yi fetheden kuvvetlerin başındaki kişinin ve peygamberin önünde titremez de insan, Mekke'yi fetheden kuvvetlerin başındaki kişinin ve peygamberin önünde titremez de insan kimin önünde titrer? İktidarı olağanüstüleştirme insanlık tarihi kadar eski bir hikayedir çünkü. Hatta geçmek bilmeyen bir hastalık. Güçlülerin, militerlerin, kendine soysop iktidarı ve havası yaratanların, en sıradan makamların sahiplerinin önünde korkar, ezilir, büzülür, titrer insan. Ya bugün popüler şöhret denen şeyden bir parça nasiplenmiş kişilerin bile yanına yanaştığında titremeye kapılıp ağzını açamayanları görürüz. Nedir peygamberi böyle davranmaya, böyle söylemeye iten? İlk akla gelen hep tevazu kavramı olur böyle durumlarda. Tevazu deyip geçmek doğru olur mu? Hayır, yanlış olur. Hele tevazuyu alçak gönüllülük veya kendini küçültme olarak ele alıyorsanız bu iyice yanlış olur. Çünkü titremene lüzum yok, ben kral değilim diyen Hazreti Muhammed unutulmamalıdır ki Adem Aleyhisselam'dan beri peygamber olduğunu, yani farkını hep dile getirmiştir. Burada vurgulanan şey İsmet Özel'in sözleriyle kralın ve krallığın çarpıklığıdır. Daha doğrusu alemde kral olmanın, saltanat kurup saltanat sürmenin çarpıklığıdır burada altı çizilen, hiç kuşku yok. Kureyşli kuru et yiyen bir kadının oğluyum ben sözüne gelince nasıl da ürperticidir. Elbette bu meselelerin acemisi ve ilahiyatçılara hem saygı duyup hem de kibirlenenlerinden ürken biri olarak altından kalkamayacağım kadar ileri gitmek istemem. Ama peygamberin bu sözünde tatlı bir dalga geçmeyle derin bir hakikatin bir arada bulunuşunun beni çok etkilediğini söylemeliyim. Belli ki yanında tir tir titreyen adama şunu hissettirmek istemiştir. Demek istemiştir ki, peygamberim, farkım bu, başka farkım yok. Sen ve ben insanız. Beni sana üstün kılacak ne soysop, ne kavim, ne de iktidar bağı olamaz. Bu konuyu neden açtım, neden bu hadisi köşeme taşıdım anlatayım. Kutlu Doğum haftasındayızdan gelmiş. Belki bu noktadan başlayarak sonunu ifade edeyim. İslam ve ırkçılık, İslam ve hiyerarşi, İslam ve iktidar, İslam ve eşitlik konularını bir daha düşünme şevki doğar içimize belki diye bitirmiş Haşmet Babaoğlu yazısını.
Hiç modern şeyhlerin karşısındaki müritleri gördünüz mü abi? Görmüşsünüzdür mutlaka.
Kral ne kelime? Bir kralın karşısında olmak ne kelime? O ilişkiyi bir türlü doğrusallaştıramaz. Çünkü modern zihin giriyor devreye. İlişkiyi doğrusallaştıramıyor çünkü.
Evet doğru. Evet.
Modern zihin ilişkiyi bir türlü, Hakan Albayrak da geldi aklıma kral deyince. Tamam, krallıkları kaldırdık ama disko krallarını ne yapacağız?
<laughs> Disco Kral.
Diyor bir